Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaplumbağa Köyü, Batman Çölü, Kar Vadisi ve Koca Ev'deki tüm çıkartmaları size göstereceğiz. İlk çıkartmamız arkadaşlar şuradaki suyun altındaki bir yerde. Arkadaşlar şuradan şuraya geldiğinizde ilk çıkartmamız burada. Evet. Şimdi D J Pierre'nin yanına geçeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Aslında bir dakika, oraya gitmeye gerek yok arkadaşlar. Direkt şuraya geldiğimizde buraya çıkıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi ikinci çıkartmamız da burada. Çok hızlı bir şekilde bulacağım arkadaşlar. Bir diğer çıkartmamız da arkadaşlar Ayı Evolisa. Evolisa. <laughs> Ne alaka? Çok güzel hareketler izleyenler bilir arkadaşlar. Evolisa. Evet. Buradan buraya geldiğimizde arkadaşlar burada ayıyı görüyorsunuz. Evet. Şimdi Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Neden böyle uzattım ki? Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'ne de geldik. İlk Yeti çıkartmasının olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan puzzle'ın olduğu yere gideceksiniz. Buradan en sona. Arkadaşlar şuradan şu çitin üstüne çıkacaksınız. Buradan göbek saldırısı ve gördüğünüz gibi Yeti çıkartmasını da alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hemen şu büyük mağaranın olduğu yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Asansörün olduğu yere. Buradaki geyiklere göbek saldırısı, göbek saldırısı arkadaşlar. Diğer çıkartma da tam burada. Gördüğünüz gibi. Burada da fly yani uç yazan bir çıkartma var. Arkadaşlar bir tanesi de korkma emojisinin olduğu yerde. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Bakın buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü çıkartmamız da burada. Evet arkadaşlar, Bedroom çölüne geçeceğiz. Görüşürüz. Ay. Arkadaşlar Bedroom çölüne gideceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, Bedroom çölüne de geldik. Hemen motorumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şuradaki ikili eve gidiyoruz. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şuradaki eve çıkmanız lazım.
Ve arkadaşlar çıkartmamız da burada. Bedlam Çölü'ndeki ilk çıkartma. Evet, ikinci çıkartmaya gidiyoruz. Hemen şuradaki arabamızı alalım. Arkadaşlar videoyu durdurmamaya çalışacağım. Bunu bir söyleyeyim. Çünkü bir tane video çekmiştim. Bunu önceki videolarda da söylemiştim bildiğim kadarıyla. Orada on iki dakikalık çok iyi bir video çekmiştim. Ama o video e, sesim önden, yaptığım şeyler arkadan geldiği için silmek zorunda kalmıştım. O yüzden çok videoyu durdurmuyorum. Evet arkadaşlar, ikinci çıkartmamız da bu. Motor çıkartması. Bir dakika, alamadım. Evet. İkinci çıkartmamız da bu arkadaşlar. Şimdi üçüncü çıkartmanın yerine doğru gidiyoruz. Üçüncü çıkartma arkadaşlar yıkık evin olduğu orada. Yıkık evin olduğu orada. What the hell? Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar şu suyun olduğu yere gitmeniz lazım. Biraz bağırarak konuşuyorum. Bakın. Gördünüz mü? Şurada bir tane ev var. Hızlıca eve doğru gidiyoruz. Bu eve çıkmak biraz şey zaman alıyor arkadaşlar. O yüzden direkt bu evden çıkmamız lazım. Buradan buraya. Ve gördüğünüz gibi şurada piramit şeyi çıkıyor. Çıkartması. Evet. Gördüğünüz gibi aldık. Şimdi arkadaşlar koca eve geçeceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, koca eve geldik. Şimdi fareşkoların olduğu yere gideceğiz. Fareşkolar. Arkadaşlar bu fareşkolar çok gıcık. Yani o kadar gıcıklar ki. Ama Allah'tan tek vuruşta gidiyorlar. Yani insanın sinirini çok bozuyorlar. Ama iki canları olsa gerçekten oyunu bıraktırır insana. Senin ben o... Allah. Tamam arkadaşlar, burası zaten kolay. Ay senin şimdi. Buradan şu modem gibi şey, şeyin üstüne çıkıyorsunuz. Sonra buradaki kapının üstüne çıkıyorsunuz. Buradan da Lego çıkartmasını alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buzdolabının olduğu yere gideceksiniz. Buzdolabının arkasına. Buradan bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola diye gideceksiniz arkadaşlar. Bunu büyük mağara şeyini videosunda göstermiştim ve gördüğünüz gibi burada elma ayı çıkartmasını görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi en zor Çıkartmanın olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kapı çaldı, o yüzden birazcık sustum. Şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar üst kata doğru. Hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kağıt uçak var. O kağıdın uçağın olduğu yere gideceğiz. Kağıt, kağıdın uçağın. Kağıttan uçağın olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Ama biraz zor. Yani ben bile zor yapıyorum. Videodan önce denedik. İlk denememde yaptım da çok zor arkadaşlar. Şu mutfak kapısının üstüne çıkmanız lazım. Ve yaptım arkadaşlar. Buradaki çıkartmamızı al- aldığımıza göre evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bu arada bir tane çıkartmayı unuttuysam bana yazın ve onu anlayayım. Hadi bay bay.